Memnun olurum.
Başlattım hocam.
O zaman başlattıysak kaydı yeni açanlar için tekrar bir özet yapalım. Tablomuzda A, e, A, B, C, D ve E maddelerinin kütle, hacim ve sıcaklık değerleri verilmişti. Bunların e, bazı sıcaklıklarda ölçülen kütle ve hacim değerleri var tablolarda. Bunların aynı maddeden yapılıp yapılmadıkları hakkında ne söylenebilir diye böyle bir soru yapmıştık kayıttan önce. Şimdi bunu, bu soruyu çözebilmek için ne yapıyoruz? Bunların e, ayırt edici özelliklerine bakıyoruz. Mesela burada bu, bu da elli gram, bu ikisi aynı madde diyemeyiz. Yani bir kilo, iki beyaz bir poşette beyaz bir şey var. Ee, bir, bir kilo. O tuz mudur, şeker midir bilemeyiz. Aynen onun gibi elli, elli gram, elli gram demek. Onun için neye bakmamız lazım? Kütle bölü hacim oranları. Yani öz kütlelerine bakmamız gerekiyor. Burada kırmızıyla yaptığımız öz kütlelerini bulduk. A'nın iki, B'nin bir, C'nin sıfır virgül beş, D'nin iki ve E'nin iki çıktı. Ha demek ki öz kütleleri aynı olan maddeler A, D ve E'dekiler aynı madde olabilir. Ama bu yeterli bir şart değil. Çünkü karşılaştıracağımız maddelerin karşılaştırma şartlarının aynı olması gerekiyor. Bakın bu otuz derecedeyken böyleymiş. Bu kırk derecedeyken böyleymiş. O zaman sıcaklıkları farklı e, durumlarda bu ölçüldüğü için bunlar aynı maddedir diyemeyiz. Çünkü çünkü neydi? Sıcaklık e, ne cisimlerin hacmini etkiliyordu. Sıcaklık artınca hacim e, arttığından öz kütle düşecektir. O yüzden e, bunu diyemeyiz. Bakın şuna bakarsanız öz kütleleri de aynı. Aynı sıcaklıkta aynı öz kütle değerlerine sahip olduğu için Adana ve Edirne şıklarındaki maddeler aynı maddedir ya da aynı maddeden olabilir diyeceğiz ama diğerleri farklı maddelerdir diyoruz. Böyle e, bir problem yapmıştık, örnek yapmıştık. Şimdi geldik bir de grafikleri çizelim. Grafikleri. Hatırlarsanız öz kütle kütlenin hacmi oranıydı ve basit bir doğru orantı vardı burada. Yani kütle ve hacim birbiriyle doğru orantılıydı. O zaman kütle ve hacim arasındaki grafik doğru orantının grafiği olmalıdır. Kütle ve hacim arasındaki grafik doğru orantının grafiği olmalıdır. Şöyle yapalım. Bir tane grafik çizelim şöyle. Buraya, buraya genellikle hacim değerleri, buraya genellikle de kütle değerleri yazılır. Şimdi hacim sıfır olursa kütle de sıfır olur. Yani hacmi sıfır olması ne demektir? Yoktu demektir. Hiçlik ifade. O yüzden grafiğimiz buradan başlamalıdır. Şuradan başlamalıdır. Doğru orantı olduğu için şöyle düz bir orantı olacaktır. Bu, buraya şöyle V bir hacmi için M bir diyelim. V iki hacmi için M iki bu şekilde gider. Bazen, bazen bakın onu da şu alta, hatta kırmızıyla yapalım onu da. Kırmızıyla yapalım. Bazen çocuklar sizleri yanıltmak için şu grafik şöyle verilebilir. Buraya kütle değeri yazılır. Buraya hacim değeri yazılır. Bunun da aynı, grafik aynı olacaktır. Sadece değerler ters çevrilmiş olabilir. Başka da bir özelliği yok onun. Ama farklı, özellikle problem çözerken e, böyle farklı şeyler verilebiliyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bununla bunun arasındaki tek fark verilerin yazıldığı eksenler farklı, hepsi o. Kütle ile hacim arasındaki grafik bu şekilde. Mesela öz kütle nedir? Öz kütle M bölü V idi. Burada yani M bir bölü V bir o da eşittir M iki bölü V iki. Çünkü sabit, hatırlarsanız ilk derste yapmıştık. yüz santimetre küp X sıvısı iki yüz gramsa iki yüz santimetre küp X sıvısı dört yüz gramdır. Böyle orantılı olarak gidiyordu zaten. Bir sorun yok. Şimdi geldik. Şöyle yapalım. Bir tane daha bir tablo yapalım. Şey, grafik yapalım. Buraya hacimle öz kütle, buraya da kütle ile hacim yazalım. Kütle ile öz kütle grafiğini çizelim. Şimdi kütle arttıkça hacim de, öz kütle de artacaktır. Aynı şekilde hacim arttıkça öz kütle de artacaktır diyorum. Buna yorum bekliyorum şimdi.
Yanlış hocam ikincisi.
İkincisi yanlış. İsim ve neden yanlış?
Hacim arttıkça azalır. Oğuz ismi.
Oğuz. Oğuz diyor ki hacim arttıkça öz kütle azalır. Yani ters orantılıdır. Onu da şu altına çizelim Oğuz. Yani şöyledir diyorsun. Hacim, öz kütle.
Evet.
Tamam. Başka görüşü olan arkadaşlar, fikri olanlar?
Özkütle
Hocam bence de böyle olur.
Evet, birincisi doğru, ikincisi yanlış.
Öyle olur. Evet. Bir bardak su alabilir miyim Zehra? Evet, diğerleri düşüncelerini söylemekten korkanlar zamanla düşünmekten de korkarlar. Çekinmeyelim, fikirlerimizi söyleyelim. Yanlış olabilir. Önemli olan yanlış da olsa fikrimizin olmasıdır. Düşüncelerini söylemekten korkanlar zamanla düşünmekten de korkarlar. Bu benim sözüm değil, birisi söylemiş.
Hocam
Evet, fikirlerimi söylemekten çekinmem. Efendim, isim?
soru neydi hocam? Tam anlayamadım da.
Sorun neydi? Grafikleri konuşuyorduk. Kütle ve hacim arasındaki grafik bu şekildeydi. Kütle ve hacim birbiriyle doğru orantılıydı. Bu şekilde yapıyorduk. Yani bu hacmi buraya yazılır, kütle buraya yazılırsa böyle olacaktır. Bazen de tersine dedim, kırmızıyla gösterdim. Kütle ile hacim yer değiştirirse de aynı olur dedim. Sonra kütle ile öz kütle arasındaki grafik ve hacimle öz kütle arasındaki grafiği çizdim tahtaya. Yani hacim, kütle artarsa öz kütle de artar. Hacim artarsa öz kütle de artar dedim. Bu doğru mudur? Bunu tartışıyoruz.
Hocam bence yanlış hocam. Yani hacim artarsa da kütle artmaz.
Evet, bir arkadaşımız dedi, bir dakika, ikinci e, grafik yanlış dedi. Neden? E, e, hacim arttıkça öz kütle azalır dedi. Onu da şöyle çizdik. Şimdi sıra sende. Sen ne diyorsun?
Ben mi hocam?
Adını söyle önce.
Senar Ateş hocam.
Senar. Evet Senar.
Hocam e, bence e, artmaz hocam öz kütle. Yani eğer hacim
Bence de hocam.
Artmaz. Evet.
büyür.
Evet. Evet. Şimdi bir sorun var.
Öz kütle sabit kalır.
Canlı yayında deney yapıyoruz. Ne derler? Canlı yayında yok. Böyle şey olur ya, e, çok tehlikeli deneylerden falan bahsederler. Televizyona çıkarlar insanlar. Şimdi evet, bu gördüğünüz su. Su. Bunun bir yoğunluğu var. Şu anda bir hacim var, bir kütlesi var, bir de yoğunluğu var. Su içiyorum. Kütlesi azaldı. Hacmi azaldı. Kütlesi azaldı. Kütleye göre konuşalım. Yoğunluğu ne oldu?
Değişmedi.
Değişmedi.
Evet, değişmez.
Değişmedi. Aynen, aynen. Yoğunluk kütleye bağlı değil. Zaten ilk derste anlatırken ben onu söylemiştim. Bir bardak suyun yoğunluğu da aynıdır. Bir kazan dolusu suyun yoğunluğu da aynıdır. Ne bileyim bir havuz, yani saf su olduktan sonra aynıdır demiştik. Değişmez. O nedenle bu grafik yanlıştır. Şu grafik kütle kütlesi artsa da bir bardak su da olsa, bir tencere dolusu su da olsa onun öz kütlesi değişmez. Hep sabittir. Şöyle kalacaktır. Bu, bu sabitlik şartı nedir? Sıcaklığın ve basıncın değişmediğini düşünüyoruz. Diğer şartlar değişmediğini düşünüyoruz. Bu şekilde olacak. Hacim, peki hacim artarsa öz kütle artar, azalır, değişmez. Ona ne diyeceğiz?
Azalır.
Değişmez hocam. Ya, a,
O da değişmez.
Azalır.
değişmez hocam.
Kütle hangi oranda azalırsa, hatırlayın tablo yaptık ya. Kütle hangi oranda azalırsa hacim de aynı oranda azalır. Kütlenin hacme oranı da değişmez. Sonuçta bu da değişmeyecektir. Yani öz kütle hacme bağlı bir şey değildir. Öz kütle hacme bağlı bir şey değildir. Doğrusu böyle olacaktı. Eğer yani şunun gibi ters verilirse, mesela bu grafik şöyle verilirse, kütle, öz kütleyi buraya, kütleyi buraya verirse o zaman böyle olur. Bunun e, şöyle verilirse, öz kütleyi buraya, hacmi buraya verilirse şöyle olur. Bazen de böyle karşımıza çıkabilir. Bir nokta daha e, sizi aydınlatma, uyarmak istiyorum. Bu ters orantı dedik. Bu ters orantının grafiği değildir. Ters orantının grafiğini tahtaya çiziyorum. Bakın bu şöyle, e, bunu değiştirelim. Diyelim ki X ile Y arasında bir şey olsun. X ile Y arası, X ile Y birbiriyle ters orantılıysa o şöyle bir şeydir. Hep karıştırırsınız. Bakın şöyle bir şeydir. Ters orantının grafiği budur. Üzerine mavi ile çizdim. Sorusu olan var mı buraya kadar?
Hocam yani bir cismin kütlesi ve hacmi değişirse öz kütlesi değişmiyor mu?
Diğer şartlar aynı kalmak şartıyla, bu da hani sıcaklık ya da basınçta bir değişiklik olmamak şartıyla diyoruz. Şöyle bir örnek verelim. Bu su bardağındaki suyun belli bir yoğunluğu var. Kütle ve hacim var. Su kattığım zaman içine hacmi artınca bunun yoğunluğu artar mı?
Hayır. Hayır.
Hacmi hangi oranda artıyorsa kütlesi de o oranda artıyor da ondan. Basit düşünün çocuklar. Adı fizik olunca size zor geliyor. Hayır, bir şey yok yani. Bakkal hesabı basit. E şimdi e, en başta yaptık ya. Diyelim ki bir X maddesi var. elli gramı yüz santimetre küp. Peki yüz gramı kaç santimetre küp olur? Cevap yok.
Hocam tekrar sorabilir misiniz?
Evet.
Bir tane X maddesi var.
Olmadı.
Bir tane X maddesi var. elli gramı yüz santimetre küp. yüz gramı kaç santimetre küp olur?
iki yüz
iki yüz
Evet, öyle. Doğru. Bu, bu yani. Çünkü öz kütle nedir? Öz kütle kütlenin hacmi oranıdır. Kütle iki katına çıkarsa hacim de iki katına çıkar. O zaman o oran değişmez. Bakın şöyle tekrardan o tabloyu yapalım. Şuraya yazayım. Öz kütle nedir? Kütle bölü hacimdir. Dedim ki elli gramı yüz santimetre küp. Siz otomatikman yüz santimetre küp, yüz gramı iki yüz dedim. Mesela deseydim ki yirmi beş gramı kaç santimetre küptür deseydim ne diyecektiniz?
elli.
elli.
Evet, çünkü hep aradaki oran aynı. Bakın burada oran bir bölü iki, burada oran bir bölü iki, burada oran bir bölü iki ki bu oran zaten öz kütlesi. Kütlesi iki katına çıkınca hacmi de iki katına çıkıyor. E, hacmi dörtte birine düşünce kütlesi de dörtte birine düşüyor. Birindeki değişim ne kadarsa ötekindeki değişim de o kadar olduğundan oran değişmiyor. Oldu mu?
Hocam gazları mesela gazları serbest bıraktığımızda hacmi artıyor ama kütlesi aynı kalıyor.
Öz kütle efendim.
O zaman yoğunlukları azalmış mı oluyor?
Şu an e, katılardan bahsediyoruz. Hatta sıvılardan, katı ve sıvılardan bahsediyoruz. Gazlardan bahsetmiyoruz. Diğer şartların değişmediğini düşünerek konuştuk. Yani sıcaklık ve basıncın değişmediği durumlara göre konuştuk. Gazlara ayrıca geleceğim.
Bize şimdi sormazlar yani.
Gazlar. Şu an ona ayrı anlatacağım size ben, merak etmeyin.
Tamam.
Yani basit düşünün dediğim budur. Yani kütle hangi oranda değişirse e, hacim de o oranda değişir. Bu birbirine olan oran da değişmeyecektir. O yüzden e, öz kütle ayrıcı, şey, hem ayırıcı bir özelliktir.
hem de ne basınca, şey özür dilerim, ne e, kütleye ne de hacme bağlıdır. Öz kütle e, kütleden ya da hacimden bağımsızdır. Grafikler soldaki ve sağ, e, ortadaki ve sağdaki gibi olur o yüzden. Ama kütle ve hacim arasındaki grafik şunun gibi olur diyoruz. Noktayı koyuyoruz. Bu bahsettiğim katı ve sıvılar için geçerli. Aynı sıcaklıkta, aynı sıcaklıkta ve aynı basınçta katıların ve sıvıların e, şey, hatta gazların da diyebiliriz. Basınç ve sıcaklık değeri değişmediği sürece ayırt edici özellik olarak kullanılabilir. Ama gazların biliyorsunuz ki basıncı çok değişkendir. E, hacmi de çok değişkendir. Onlar için e, bu şeyi söylemek çok doğru olmaz. Hacim. Hangi basınç, hangi sıcaklık değerinde gazın hacminin ölçüldüğü, hatta hangi ne kadar mol oldu, mol, mol önemli değil de basınç ve sıcaklık değerinde hacmin ölçüldüğünü bilmemiz gerekir. O da biraz kimyacıların işi diyorum. Biz daha çok sıvılar ve gazlarla ilgileneceğiz. Sorumuz var mı buraya kadar?
Yok hocam.
Yok. Siliyorum. Şimdi biraz örnek problemler yapalım diyorum. Örnek problemler. Şöyle bir problem yazmaya gerek görmüyorum size. Ee, yüz elli gramlık bir cismin hacmi e, dört yüz elli santimetre küptür. Bu cismin yoğunluğu nedir? yüz elli gramlık bir cismin bir bölü üçtür, değil mi? Yani bu kolay olan bir şey. O yüzden onu biraz geçelim. Şimdi başka bir şey. Tahtaya ben de yazayım, sonra beraber çözelim. Neydi? Önce grafikten başladık. Grafik problemi yapalım bir tane. Şöyle. Buraya hacim değerlerini santimetre küp yazalım. Buraya da kütle değerlerini gram cinsinden yazalım. Şöyle iki tane şey olsun. on, yirmi. Yanlış mı yaptım? Bir saniye. Tekrar yapayım şunu. Şöyle yapalım. Evet.
on, yirmi, otuz, altmış diye. X maddesi, Y maddesi. X yoğunluğunu bulalım. Sonra Y'nin yoğunluğunu bulalım. X ve Y maddelerin yoğunluklarını bulalım.
Hocam
Efendim?
buldum ama söyleyeyim mi?
Tabii Doruk muydu?
Evet hocam.
İstersen X'i nasıl bulduğunu bize bir söyle.
Ee, hocam otuzda on, altmışa yirmi ise bunun oranı M bölü V'den üçtür.
Aynen. Şöyle yapıyoruz. Neydi? Öz kütle Doruk, kütle bölü hacimdi. Tabloda grafikten bakıyoruz. Bu otuz ne? Kütle. Doğru mu?
Evet.
otuz gramı ne kadarmış? on santimetre küpmüş. O zaman X'in yoğunluğu ne yaptı? üç gram bölü santimetre küp. Doruk teşekkürler. Bir başka arkadaşımıza Y'nin yoğunluğunu bulsun.
Hocam ben bulabilir miyim?
İsim?
Gülşah.
Evet Gülşah.
Ee, kütlesi otuz, hacmi yirmi, oranladığımızda üç bölü iki, bir buçuk ediyor.
Aynen üç bölü iki. Bu da bir buçuk yapıyor. Gram bölü santimetre küp. Şimdi burada budur yani. Zaten bakıyoruz burası kütle değerleri verilmiş bu eksenden. Şurada bakın şöyle bir noktaya göre de yapsam aynı sonucu verecektir. Ama bunun şuradaki karşılığını bilmiyorum. Buradaki karşılığını bilmiyorum. O yüzden şunu alıyorum, şurayı alıyorum. Ya da şurayı alıyorum. Ya da şurayı da alabilirim. altmışa yirmi ondan alabilirim. Sorun değil. Dikkat ederseniz X'in yoğunluğu Y'nin yoğunluğundan daha büyüktür. Şimdi o grafiği şöyle bir çizelim bakın. Tekrardan şuraya basitçe çiziyorum. V, M grafiği şöyle. Bu X, bu Y. Şimdi bir sor- sorun var. Eşit hacimlerde hangisinin yoğunluğu daha fazladır? Böyle bir sorun var. Eşit hacimlerde hangisinin yoğunluğu daha fazladır? X'in mi Y'nin mi?
X'in.
X'in.
X.
Bakın bunu aynen.
Hocam X gibi geldi.
Şöyle bakın. Şimdi öz kütle eşittir kütle bölü hacim.
O zaman hacimleri aynı iken hangisinin kütlesi daha fazlaysa onun öz kütlesi daha fazla olacaktır. Anladık mı olayı?
Evet.
Markete gittik, iki tane kutu şey aldık, e, meyve suyu aldık. Birisi hileli, birisi saf. Biz şeyi biliyoruz ki saf olanın yoğunluğu daha fazla. Meyve katı içinde katı madde daha çok olduğundan saf olanın yoğunluğu daha fazla olduğunu düşünüyoruz. O zaman aynı hacimde iki tane özdeş kutuya konulmuş X meyvesi var, meyve suyu, Y meyve suyu var. Karşılaştırıyorum. Hangisinin yoğun olduğunu bulmak istiyorum. Neye bakmam lazım?
Kütleye mi?
Kütle bölü hacim.
Kütlesine bakmam lazım. Çünkü kütlesi daha fazla olanın yoğunluğu daha fazla olacak. O da bizim için e, saf meyve suyu olacak demektir. Dediğimi anladık mı?
Hı hı.
Eşit şartlarda aynı hacimde kütlesi fazla olanın öz kütlesi fazla olacaktır. Şundan dolayı kütlesi, e, hacimler aynıysa kütlesi fazlaysa öz kütlesi daha fazla olacaktır. Bunu grafik üzerinde nasıl göstereceğim? Şöyle göstereceğim. Bakın şuradan bir çizgi çekerim. Bunun bu kadarlık hacminin kütlesi budur. Ama bunun şunun bu kadarlık hacminin grafiği şudur. X'in X'in kütlesi Y'nin kütlesinden daha büyük olduğundan X'in öz kütlesi Y'nin öz kütlesinden de büyük olacak demektir. Deminki market örneğinde de şöyle dedim. Özdeş, yani aynı hacimde iki meyve suyu kutusu meyve kutusunda meyve suları var. Ama birisinin e, böyle hileli meyve suyu olduğunu, su karıştırılmış, ötekinin gerçek meyve suyu olduğunu biliyorum. Gerçek meyve suyunun e, içindeki parçacıklardan e, dolayı yoğunluğunun daha çok olduğunu biliyorum. Şimdi bakıyorum, elime alıyorum. E, soldaki sağdakinden daha ağır geliyor. X kutusu Y kutusundan daha ağır geliyor. Bu durumda hangisi gerçek meyve suyudur, hangisi değildir, neden?
Hocam bir daha söyler misiniz?
Markete gittim. İki tane meyve suyu var. X marka, Y marka. İkisi de aynı büyüklükteki kutulara e, konulmuş. X ve Y marka meyve suları var. İkisi de aynı birer litrelik kutularda böyle satılıyor. Şöyle çizelim.
Bu X marka, bu da Y marka meyve suyu. İkisi de bir litre, bir litre, bir litre. Bu diyelim ki dokuz yüz gram, bu da sekiz yüz gram. Şimdi e, ikisi de portakal suyu mesela. İkisi de üzerine portakal suyu yazıyor. Biz şunu biliyoruz ki e, gerçek meyve suyu yoğunluk olarak daha fazladır. İçinde meyve parçacıkları, tanecikleri ne kadar çoksa e, o daha yoğundur diyoruz. Bu kutulardan hangisi daha gerçek meyve suyudur? Ya da şöyle diyelim.
Hocam X değil mi?
Y.
Şöyle diyelim. Biri gerçek, biri sahte meyve suyu diyelim. Hangisi gerçek, hangisi sahte meyve suyudur? Neden?
X değil mi?
Y
X gerçek olan.
Daha X olan
gerçekleşti.
X gerçek.
gerçek.
X diyenler neden X?
Kütlesi fazla olunca yoğunluğu da fazla oluyor çünkü hocam.
Hocam evet ve yoğunluk daha fazla olan, ya iyi olansa X.
Aynen. Evet, doğru cevap X gerçek meyve suyudur. Çünkü e, ikisi de birer litre, aynı hacimleri aynı. Az önce bahsettiğimiz sebepten dolayı kütlesi daha fazla olanın yoğunluğu daha fazla olacaktır. Yani X'in yoğunluğu daha fazladır. X'teki meyve suyunun yoğunluğu daha fazla olması demek onun gerçek meyve suyu olduğu anlamına gelecektir. Çünkü gerçek meyve suyunda meyve tanecikleri daha fazla olduğundan yoğunluğu daha çok oluyor da başta söylemiştik zaten. Sebep odur. Doğru. Budur yani. İşte al sana fizik sorusu. Al sana sınav sorusu. Gibi. Güzel bir soru oldu. Şimdi e, sorumuz yoksa yeni bir örneğe geçmek istiyorum.
Geçin hocam.
Var mı sorusu? Yoksa evet, tahtayı da sileyim. Şimdi size bir sorum var. Bir sınıfa on kişi girdi. Sınıftan da on iki kişi çıktı. Bu sınıfın mevcudu kaç kişi değişti?
İki azaldı.
İki kişi. Kişi azaldı.
Ne yaptık? Dikkat ederseniz burada sınıf mevcudunu bilmemize gerek yok. Sınıfta kaç kişi vardı bizi hiç ilgilendirmiyor. Değişen nedir? Eklenen eksi çıkarılandır. Gayet mantıklı. Anladık mı burayı?
Evet.
Evet.
Evet hocam.
Şimdi bir takoz var. Bir tahta ne kadar süre var?
Bitti hocam.
İki dakika varmış. E, bitmek üzere. Ben girişi yapayım. Ondan sonra gelecek derste bu sorudan devam edelim. Bir takoz parçası var. Sınıf gibi. Bu takozdan bir kısmını oydum attım elli gram. Bunun yerine açılan oyuğa su, e, cıva doldurdum. yüz elli gram. Bu takozun kütlesi kaç gram değişti?
yüz gram arttı.
Aynen. Aynı mantık. Kuralımız neydi? Dikkatli oku. Basit düşün. İşte bu. Bu kadar. Basit düşün. Bunu biraz daha şimdi karmaşık hale getireceğim. Ne yapacağım? İşte yoğunluğu şu olan takozdan şu kadar santimetre küp diyeceğim ki direkt kütleyi sana vermeyeceğim. Öz kütle ile hacmi çarp, oradan kütleyi bul diye yapacağım. Dedim anladık. Ama olayın özü budur. Süre az kaldığı için soruya girmiyorum. Bir dakika kadar zaman kaldı. Zaman ne çabuk geçti anlamadım. Çok keyif vericiydi. Güzeldi bence. İyi oldu. Ee,
İki kişi yok. Aynı iki kişi.
birinci derste olmayan o iki kişi seksen altı ve seksen yedi yok. Yoklama bu şekilde. Gelecek derste, e, ha bu arada dün veli toplantısında söyledim velilerinize, e, e, yazılıdan önce bir iki ek ders yapmayı düşünüyorum. Sorularınızı cevaplamak adına. Ders yetişmedi değil, bilemediklerinizi cevaplamak adına. Zil çaldı. Hepinize iyi dersler.